Merhaba arkadaşlar, Pokemon Master Net'in yeni bir videosunda daha sizlerleyiz. Bu haftada yine etkinlik videomuzda sizlere güzel bir Pokemon vereceğim. Özel bir Pokemon vereceğim. Bildiğiniz üzere hastalığım nedeniyle etkinlik videolarımıza bir hafta ara vermiştik ama yine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Geçtiğimiz bölümde sizlere efsanevi Pokemon Dialga'yı vereceğimi söylemiştim ve Dialga çekilişimize 22 arkadaşımız katılmış gördüğünüz gibi. Bu haftanın çekilişini yapmadan ve bu haftanın etkinlik Pokemon'unu söylemeden önce çekilişe nasıl katılacağınızı açıklamak istiyorum. Nintendo 3DS, 2DS veya New 3DS konsollarından birine sahip olmanız gerekiyor öncelikle. Bundan sonra Pokemon'un 6. nesil oyunları olan X, Y, Omega Ruby veya Alpha Sapphire oyunlarından birine sahip olmanız lazım. Bu oyunlardan birine sahipseniz yapmanız gereken yorum kısmına hashtag #pmnevent yazmanız arkadaşlar. Şu an ekranda görüyorsunuz zaten. Bununla birlikte Friend kodunuzu, yani arkadaşlık kodunuzu mutlaka yorum kısmına ekliyorsunuz. Eğer arkadaşlık kodunuzu eklemezseniz maalesef çekilişe katılamıyorsunuz. Bu hatırlatmaları yaptıktan sonra kazandığınız zaman bana nasıl ulaşacağınızı da söyleyerek çekilişe geçeyim. Bana mail yoluyla, Facebook sayfamızdan ya da burada yorum yazarak, bu videonun altına yorum yazarak bana ulaşabilirsiniz. İletişim bilgilerini de şu an zaten ekranda görüyorsunuz. Bununla birlikte kazanan arkadaşlarım beni ekleyebilmesi için de arkadaşlık kodumu şu an ekranda sizlere sunuyorum. Evet arkadaşlar, geçtiğimiz hafta dediğim gibi efsanevi Pokemon Dialga'yı sizlere sunmak istemiştim ve 22 arkadaşımız Dialga'yı istemiş. Bakalım bu 22 arkadaşımız içerisinden 3 tanesini şimdi belirleyelim. Bakalım kim kazanacak? Hadi başlayalım. Her zaman yaptığımız gibi arkadaşlar 5 defa basıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 15 numara Çizgi Romancı Genç isimli arkadaşımız ilk Dialga'nın sahibi oluyor. Hemen şöyle yazalım. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 0 geldi. 0 gelmeyecekti. Yeniden yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 21 numara Tarık Ali Çelik isimli arkadaşımız ikinci Dialga'nın sahibi oluyor. Ara sıra sesim gidebilir. Sesim hala tam düzelmedi, kusura bakmayın. Üçüncü çekilişe geçelim. 1, 2, 3, 4, 5. 21 numara yine aynı kişi geldi. Bu kadar olur. 1, 2, 3, 4, 5. 16 numara Makineri isimli arkadaşımız da 3. Dialga'nın sahibi oluyor. Çizgi romancı genç Makineri ve Tarık Ali Çelik isimli arkadaşımız Dialgaların sahibi oldu. En kısa sürede bana ulaşırsanız Dialgaları sizlere sunabilirim. Bir tane de yedek arkadaş belirleyelim hemen. 1, 2, 3, 4, 5. 11 numara Fatih Brand isimli arkadaşımız da yedek oluyor.
Bu üç arkadaştan herhangi biri Dialga'yı almazsa Fatih arkadaşımızla irtibata geçeceğiz. Arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Hemen şu an ekranda gördüğünüz Friend Code'dan beni ekleyerek bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve gelelim bu haftanın etkinlik Pokemon'una. Bu hafta da yine sizlere çok özel bir Pokemon sunuyorum arkadaşlar. İşte geliyor, hemen vakit kaybetmeden sunalım. Bu hafta sizlere sunacağım Pokemon Giratina olacak arkadaşlar. Efsanevi Pokemon Giratina sizlere sunuluyor. Hayalet Dragon türünde gerçekten çok güzel bir Pokemon. Ability'si Pressure, Bold Nature olacak, defansif olacak kendisi. 252 HP, 252 Special Defense ve 4 Defense kasılmış. Item olarak Leftovers olacak. Gerçekten müthiş bir defansif duvar olacak. Bununla birlikte Calm Mind saldırısı bilecek, Shadow Ball, Dragon Pulse ve Will-O-Wisp saldırıları bilecek. Gerçekten güzel ve kullanışlı bir Giratina olacak bu. Gelecek haftada yine videonun başında söylediğim gibi bu video altında #pmnevent ve arkadaşlık kodunuzu yazarak çekilişe katılabilirsiniz arkadaşlar. Bu haftalık etkinlik programımızdan bu kadar. Kazanan arkadaşlar bir an önce bana ulaşırsa sevinirim. Gelecek hafta etkinliğimizde buluşmak dileğiyle.